Herkese merhaba.
Merhabalar. Biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta iki büyük deprem yaşadık ve hala da yaşamaya devam ediyoruz ara ara depremleri. Bu depremden sonra uzun bir ara verdik. Sizlerden uzak kaldık. Bu süreçte neler yaşadık, neler yaptık birazdan size anlatacağız. Ama öncelikle depremde yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.
Evet, başımız sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten çok acı bir olay. Allah yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar, depremi duyar duymaz Elazığ'daki akrabalarımıza ulaşmaya çalıştık. Onlar çok şükür iyiler. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, onlardan iyi haber aldık. Ancak tabii genel olarak çok fazla kaybımız var. Çok fazla can kaybı var. Ve şu anda çadırlarda kalan, işte dışarıda kalan çok fazla insan var. Bu yüzden de tabii ki kaygılarımız ve üzüntümüz devam ediyor. Depremin ilk günlerinde bir iki gün sonra bölgemize deprem bölgelerinden bize ulaşan takipçilerimiz oldu, gelmeye başladılar. Buraya gelip bizi bulanlar oldu. Tabii biz de o panikle ne yapabiliriz, nasıl faydalı olabiliriz düşüncesiyle onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Tabii ilgili kurumlara yönlendirdik ya da biz kendimiz görüşüp onlarla irtibat sağladık. Yani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Hani maddi olarak şunu yaptım, bunu yaptım demek istemiyoruz. Yani bu herkesin kendini tabii ki ilgilendirir. Tabii biz de bütçemiz doğrultusunda yapacağımız bağışları yaptık. Şu anda tabii ki önemli olan her birimizin bu insanlara nasıl faydalı olabiliriz, neler yapabiliriz, bunları düşünmemiz. Şimdi bölgemize gelen çok fazla sayıda depremzede var. Sizlerin de köylerine, işte şehirlere yerleşen çok fazla depremzede ailelerimiz var. Yani benim insani olarak nacizane düşüncem, hani onlara hissettirmeden ne eksikleri olduğunu kendiniz gözlemleyip onları temin etmek. Herkes maddi olarak belki bir şey yapamayabilir. Yani yapamazsanız bile en azından bir kap yemeğinizi bile paylaşabilirsiniz. Tabii ki bu süreçte hem onlara bir taraftan destek olmaya çalıştık, hem de YouTube hiç aklımıza gelmedi. Yani aklımıza gelmedi derken ona ayırabileceğimiz, yani sizlerin karşısına çıkabileceğimiz bir moral ve o zamanı bulamadık açıkçası.
Evet.
Çünkü sürekli olarak hüzünlüydük ve onları dinledikçe bu hüznümüz de bin kat artıyordu. O yüzden de uzun bir süre size video çekemedik. Sadece Instagram'ın önemini burada biz daha iyi anladık. Orada faydalı olabilecek, sizlerden gelen ya da resmi kurumlardan faydalı, sizlere işte yönlendirebilecek ya da oradaki ailelerimize faydalı olabilecek paylaşımlar yaptık.
Sonuçta burada yapılması gereken çok daha önemli işler vardı. Onlarla ilgilendik.
Burada çevremizde evlere yerleştirdiğimiz depremzedeler oldu. Biz düşündük, biz ne yapabiliriz? Elimizden hani son artık ne gelebilir diye düşündük yaptıklarımızdan sonra. Aslında bunu ilk deprem olur olmaz karar vermiştik.
Bir ailemiz de hazırdı.
Evet, bir ailemiz de hazırdı. Geniş bir aile olduğu için o daha büyük bir ev ayarladık kendilerine.
Daha rahat ettiler.
Evet, şimdi Köyceğiz Belediyesi ile Köyceğiz Kaymakamlık'la irtibat içindeyiz. Biz de karar verdik arkadaşlar. İlk dakika zaten bunun kararını vermiştik. Biz konteyner evimizi ve bahçemizi depremzede bir aileye tahsis edeceğiz inşallah.
Evet. Tabii ki biz ilk önce bunu Köyceğiz Kaymakamlığı ile paylaştık. Yani konteyner evimizi depremzede bir aileyle paylaşmak istediğimizi, bir yıl boyunca ücretsiz olarak orada kalabileceklerini söyledik. Tabii ki içindeki eşyalar için de elimizden geldiğince bizim kullanmadığımız eşyalarımız da var. Yani 4 çatalımız varsa ikisini onlarla paylaşacağız, öyle söyleyelim size.
Evet.
Zaten bu görüşmenin sonunda da daha da bilgilendirildik onlar tarafından. Şöyle ki şu anda tabii ki evini tahsis etmek isteyen, işte kira olarak da evini verip yarı fiyatlı olarak verip yardımcı olmak isteyen aileler varmış. Bunun için de bir uygulama kurulmuş. Bundan haberdar olduk biz de. Onların yönlendirmesiyle bu uygulama doğrultusunda bir depremzede ailemizi oraya yerleştireceğiz. Ama şöyle, şimdi onlar da bize bu aileyi bulabilir. Bu uygulamadan şimdi bahsedeceğim sizlere. Bu aileyi onlar da bulabilir. Sizler tarafından, yani şu an bizi izleyen bir aile de olabilir. Depremzede bir aile ya da sizlerin bildiği, tanıdığı, yakınları bir aile olabilir. Sizler de bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yine kaymakamlıkla irtibat halinde kaymakamlığın izni doğrultusunda oraya onlarla birlikte yerleştireceğiz bu aileyi. Uygulamada şu şekilde, duyanlarınız da vardır mutlaka. Evim Yuvan Olsun diye bir uygulama bu. Burada depremzede aileler, şu an bizi izleyenler varsa oraya kayıtlarını da yaptırabiliyorlar. Ve Türkiye'nin dört bir yanından evlerini bağışlamak isteyen aileler de buraya evlerini kayıt ettiriyor. Daha sonra kaymakamlığın görevlendirdiği resmi kişiler gelip evlerinizi inceliyor ve uygunluğuna göre aileleri bulup oraya yerleştiriyor. Şimdi sizler de, izleyenler de evlerini bağışlamak isteyenler olabilir ya da uygun fiyatlı kiraya vermek isteyenler olabilir. Bu uygun fiyatı kiraya vermek için bir yıllık bir güvence sağlanıyor. Yani kaymakamlık tarafından bir yıllık bir sözleşme imzalanıyor taraflar arasında. Ve bu resmi oluyor. Yani kaymakamlık güvencesinde oluyor.
Evini bizim gibi, yani biz bunu tercih ettik. 3 aydan başlıyor evinizi ücretsiz olarak verebilmek ama biz 1 yıl olarak tercih ettik.
Evet.
1 yıl boyunca bu aileye evinizi tahsis ettiğinizde bedelsiz olarak yine bir sözleşme hazırlanıyor ve aile güvenli bir şekilde bir yıl boyunca bu evlerde ikamet edebiliyor. Tabii ki bu bir yıl içerisinde sadece ev yeterli olmuyor. Bu uygulamada da yine bahsediyor ve genel olarak da araştırıp bakabilirsiniz. Uygulamayı tekrar söylüyorum. Evim yuvan olsun. Burada bulunan ailenin yakacak işte fatura masraflarını kaymakamlık yine karşılıyor. Ve bu uygulamada sadece mesela eviniz yok ama belli bir miktar kira yardımı yapmak istiyorsunuz. Bu uygulamaya girip yine devlet güvencesi altında yardım da yapabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bizim yerleştireceğimiz aileyi dediğimiz gibi biz kaymakamlık da bize bulabilir ya da sizler tarafından da bu aile bize yönlendirilebilir. Biz bu aileyle ilgili gerekli ne varsa yapacağız.
Evet.
Oraya yerleştireceğiz. Bizim mesela evimiz eşyalı, fazla eşyalarımız da var.
Evet.
Kendimiz oraya yerleştireceğiz ve tabii ki etrafını çevireceğiz. İlk yapacağımız şey bu.
Tabii arsanın etrafını çevireceğiz.
Alelacele. Çünkü hiç fırsat bulamadık gerçekten bunu yapmak için.
Evet. Arazimize bile gidemedik arkadaşlar.
Evet. Şimdi ilk önce çevireceğiz. Ondan sonra oranın gerekli düzenlemesini yapacağız. İşin eşyalarını hızlıca tamamlayıp bulunan ailemizi oraya yerleştireceğiz.
Evet.
Bu aile de tabii ki orada güvenli bir şekilde oturması gerekiyor. Biz evimizle ve arsamızla ilgili sizlerin de bilmiş olduğu gibi komşularımızla olan tüm bilgiyi kaymakamlıkla paylaştık. Yani burada bu aile hiçbir sorun yaşamayacak.
Evet.
Zaten herhangi ufacık bir şeyle bile karşılaşsa bizim de zaten sürekli ilgimiz onların üzerinde olacak tabii ki.
Tabii biz bırakmayacağız. Devamlı devamlı gidip kontrol edeceğiz.
Gidip geleceğiz, arayacağız.
Herhangi bir sıkıntı yaşıyorlar mı orada? Her zaman arkalarındayız.
Evet. Evet, sürekli irtibatta olacağız. Herhangi bir sıkıntılarında da biz bunu gerekli yerlere bildireceğiz ve bu ailenin hiçbir şekilde orada huzursuz olmamasını sağlayacağız.
Evet, yani kaymakamlık tarafından hemen kolluk kuvvetleri en ufak bir şeyde olaya müdahale edecek.
Yönlendirilecek. Evet.
Yani bu kadar da vicdansız olduklarını sanmıyorum. En ufak bir şeyle de biz her zaman arkalarındayız ve kaymakamlık da arkasında.
Evet.
Kaymakamlık demek devlet demek, polis demek, jandarma demek, savcı demek.
Tabii ki devlet arkasında. Evet.
Hani buradan da bunu belirtelim. Şu an gerekli yerlere mesaj gitmiştir.
Evet, biz zaten resmi olarak onlara başlattığımız bir süreç var. Hepsi kaymakamlığın bilgisi dahilinde. Yani bunların hepsini biz onlarla paylaştık. Ailemizle ilgili herhangi bir orada sıkıntı yaşanmayacak. Zaten yaşanırsa da kendileri bilirler artık. Ufacık bir şey bile olsa hemen müdahale dahilinde bu engellenecek.
Evet.
Ki o kadar da Tarık'ın dediği gibi herhalde bu kadar da vicdansız olacaklarını düşünmüyoruz. Çünkü biz onları gerekli çevirmeyi yapacağız.
Tabii.
Artık aralarındaki diyalog inşallah iyi olur. Yani inşallah herkes, evet,
İnşallah iyi olurlar, iyi geçinirler. Güzel, biz olamadık. İnşallah Onlar iyi komşuluk yaparlar diye dua edeceğiz.
Evet, şu an yani çevremizdeki herkesi dediğim gibi gözlemleyip neye ihtiyacı var, işte normal bir komşumuza nasıl bir kap yemek yapıp götürüyorsak onlara da neye ihtiyacı var, ne var hep gözlemleyip gözlerimiz üzerinde olması lazım. Sağ olsun çok duyarlı insanlar var. Bizim yerleştirdiğimiz ailelere, köylerde haberlerini alıyoruz, gidiyoruz, gördüğümüzde onlarla sohbet ediyoruz. Bakıyorlar, yani onların haberi olmadan aa şu da ihtiyacı var deyip bir bakıyoruz bir gün önceden götürmüşler.
Evet.
Yani kimi ne bileyim iki tane evine bir şey alıyorsa birini ona götürüyor. Yani onu da düşünerek bir tanesini alıyor vesaire.
Evet.
Bu tarz şeyleri gördükçe de çok mutlu oluyoruz. En azından herkes bir parça bile olsa onların yarasını sararsa, duyarlı olursa bu konuda, ki bizim takipçilerimiz biz inanıyoruz ki hep duyarlı olan insanlar.
Evet.
Yani bu kadar yapılan yorumlarda, işte birebir görüştüğümüz kişilerde ne kadar duyarlı olduklarını biz görüyoruz ve hissediyoruz gerçekten. O yüzden de buna inanıyoruz.
Evet.
Hepiniz eminiz ki yapıyorsunuzdur zaten ama bizi ilk kez izleyenler için bunu bir kez daha paylaşmak istedik.
Evet, şunu da belirtelim arkadaşlar. Biz bu evimizi tamamen ücretsiz tahsis ediyoruz. Ve bunun karşılığında da hiçbir şekilde maddi yardım hiçbir yerden bir beklentimiz yok. Ve bunun teklifini bile kimse yapmasın arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir şeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Bizi hani çok üzmüş olursunuz. Böyle bir teklifte bulunursanız bile bizi çok üzmüş olursunuz. Çünkü kaymakamlık tarafından bütün masrafları karşılanacak oraya yerleştireceğimiz ailenin. Hiçbir şeyi eksik olmayacak. Eşyalarını biz zaten kendi aramızda halledeceğiz. Çevremizden ayarlayacağız. Lütfen teklifte bulunmayın. Bunu da belirtelim.
Resmi Instagram sitesi Köyceğiz Kaymakamlığı'nın.
Evet.
Oradan da takibi alırsanız onların paylaşımlarından da haberdar olursunuz.
Evet.
Bu şekilde kaymakamlığa bilgi verip yani yapmak istediğiniz farklı şeyleri de paylaşabilirsiniz oradaki görevlilerle ya da bahsettiğimiz uygulamadan da yine kaydolup bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama bu bölgede, bu civarda olanların direkt kaymakamlıkla irtibata geçebilirler ve sitelerini takip edebilirler.
Evet.
Şu an yerleştireceğimiz aileyi bir yıl boyunca güvence altında olacak. Yani yapılan bu sözleşmeyle resmi kurumlar tarafından bir yıl boyunca güvence altında olacak. Sizin de aynı şekilde mesela evinizi tahsis ettiniz, bir yıl sözleşme yaptınız. Bu süre içinde tabii ki hani diyelim ki sattık, satmayı düşündük. Alacak kişi de bu şartlarla alıyor ve bir yıl boyunca ailemiz orada güvende oluyor.
Yani.
Yani bir yıl boyunca hiçbir şekilde kimse onlara dokunamaz.
Evet.
Orada yaşayabilirler güven içinde. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Evet, şimdi bir hayalimiz vardı. O hayalimizi biraz erteleyeceğiz ama çok güzel bir iş için erteliyoruz.
Evet.
O yüzden o konu hakkında içimiz çok rahat. Ama tabii ki düzenlemelere devam edeceğiz. Orayı tam böyle çok kısa bir sürede hemen oturulacak bir şekilde getireceğiz. Ailemizi oraya yerleştireceğiz.
Aslında bu da hiç aklımızda olmayan ama hani böyle bir felaket olur da böyle bir şey yaparız kimsenin aklına gelmez. Ama Allah bunu bize kısmet etti. Yani bizim böyle bir yere sahip olup da böyle bir şey onlara yapabiliyor olmamız bile inanın hayallerimizin çok çok ötesinde bir mutluluk bizim için.
Evet.
O yüzden hiç önemli değil. Yani hayaller her zaman olabilir, gerçekleşebilir ama bir ailenin, bir insanın yüzündeki gülümseme inanın o hayallerin 1000 kat fazlası insana mutluluk verir. O yüzden de biz bir yıl boyunca ailemize burayı tahsis edeceğiz. Tabii ki ilerisi için de yine mağduriyet devam eder, bir şey olur.
Ederse istediği kadar kalabilir.
Tabii ki istediği kadar aslında.
Ya isterse 10 yıl kalsın, hiç fark etmez.
Hani bu evet resmi olarak bir yıl olduğu için böyle söylüyoruz. Ha ileride farklı bir durum olur, satmamız gerekir. Dediğimiz gibi alacak kişinin de bu şartlar altında almasını sağlarız. Zaten bu şartları kabul etmiyorsa da asla o kişiye vermeyiz.
Tabii ki.
Bu şekilde biz de hani arsamızı, evimizi faydalı bir şekilde kullanabildiğimiz için inanılmaz mutluyuz şu anda.
Evet. Evet.
Sizler de depremzede ailelerimiz olacak etrafınızda. Onlarla dertleşip moral verdiğinizde o hazzı hissedeceksiniz. Yani göreceksiniz ki hani konuştukça gerçekten rahatlıyorlar. Ve bir yerde karşılaştığınızda da gözlerindeki o şeyi hissedebiliyorsunuz mutlaka.
Evet.
Yani dışarıda da hiç tanımadığınız, mesela biz resmi kurumlara gittik, orada da karşılaştığımız aileler oldu. Onlara bir hoş geldiniz demek bile o kadar mutlu ediyor ki onları, anlatamam size. Yani onu gözlerinde görebiliyorsunuz. O yüzden de bugüne kadar olduğumuzun 1000 katı, belki daha fazlası duyarlı olmamız gerekiyor.
Evet.
Ve bazı paylaşımlar da oldu.
Kesinlikle.
Mesela o illerden gelen plakalarla alakalı, hani onlara korna bile çalmayalım diye. O da onları gördüm, çok mutlu oldum. Hepimiz çok duyarlıyız. Çok güzel şeyler var, çok güzel paylaşımlar var. Herkes çok duyarlı ama sürekli olarak bunu da tabii ki hatırlatmamız gerekiyor birbirimize ve onlara karşı elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Evet. Biz şimdi yine bir yoğun sürecin içine gireceğiz ama bu süreçte paylaşım yapabilirsek, yapabilir miyiz bilemiyorum ama.
Evet. Tabii şimdi arazimizi çevireceğiz.
Hı hı.
Konteynerimizin şeklini ayarlayacağız.
Evet.
Eşyaları falan ayarlayacağız. Bahçeyi biraz düzenleyeceğiz. Bunu da çok kısa bir sürede yapacağız.
Evet.
Bir hafta 10 gün içinde. Ailemizi de yerleştireceğiz.
Evet, tabii ki bahçemizde, evimizdeki gelişmeleri de paylaşırız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Tekrar çok geçmiş olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Tekrar geçmiş olsun.